Herkese merhaba, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sultan sarması tarifi vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ben tatlımı yaptım ve servis tabağına aldım. Sunum olarak da üzerine Antep fıstığıyla süsledim. Şimdi bu lezzetli tatlımızın yapımına geçelim. Sultan sarması tarifi için malzemelerimiz: 1 litre süt tencereme aldım. 1 paket 25 gramlık kakao, 1 paket vanilya, 50 gram margarin, 1 kahve fincanı un, 1,5 kahve fincanı nişasta, 1 su bardağı artı çeyrek su bardağı şeker. Şimdi bu lezzetli tatlımızın yapımına geçelim. 1 litre sütümüzü ocağın üzerine alıyoruz. İçerisine 1,5 kahve fincanı nişastamızı, 1 kahve fincanı unumuzu, 1 su bardağı artı çeyrek su bardağı şekerimizi alıp ekliyoruz. Üzerine 1 paket kakaoyu ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Muhallebimiz göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz ki muhallebimiz pürüzsüz bir kıvam alsın, topak topak olmasın. Sultan sarmamızın muhallebisi pişti, görüyorsunuz göz göz oldu. Şimdi içerisine bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum. 50 gram margarinimiz vardı, bunu ekliyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Altını kısığa aldım. Margarin eriyinceye kadar karıştırıyorum. Karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Margarini erittik. Muhallebimizin altını kapatıyoruz ve muhallebimizi dökmek için fırın tepsimizi hazırlıyoruz. Muhallebimizi dökmek için fırın tepsimizi aldık. Tabanını Hindistan cevizi ile kapatıyoruz güzelce. Açıklık kalmayacak şekilde Hindistan cevizimizi serpiştirelim. Hindistan cevizimizi tepsimizin tabanına serdikten sonra üzerine sultan sarmamızın muhallebisini gezdiriyoruz. Tek bir noktaya dökmeyin, ince bir tabaka halinde her yerine gezdirin ki her tarafı eşitleyelim ve dağıtırken zorlanmayalım. Tenceremizin tabanını da yine spatula ile sıyırıyorum. Oldukça hafif ve lezzetli, pratik bir tatlı. İftara yakın yapıp soğuttuktan sonra servis edebilirsiniz. Döktükten sonra şöyle spatula ile her tarafını güzelce düzleyelim. Eşit kalınlıkta düzlemeye dikkat edelim. Tatlımızı soğumaya bırakalım. Biz de o arada krem şantimizi hazırlayalım. 1 su bardağı soğuk sütü çırpma kabıma alıyorum. 75 gramlık bir paket sade toz krem şantiyi sütün üzerine ilave ediyorum. Katılaşıncaya kadar güzelce krem şantimizi çırpıyoruz.
Krem şantimiz katılaştı. Buzdolabına kaldırıp bir 5 dakika dinlendiriyoruz. Soğuyan tatlımızın üzerine hazırlamış olduğumuz krem şantiyi sürüyoruz. İnce bir tabaka halinde krem şantimizi soğuyan tatlının üzerine sürüyoruz. Kesinlikle soğuduktan sonra sürmeliyiz ki sıcağıyla krem şantiyi eritmesin. Soğuduğundan emin olalım. Krem şantimizi sürdük. Şimdi tatlımızı şöyle uzunlamasına ortadan ikiye kesiyorum. Yine şöyle kesmiş olduğum tatlımı 3-4 parmak genişliğinde dilimlere ayırıyorum. Kestikten sonra bıçağımızı temizleyelim ki diğer kısımlar da düzgün kesilsin. Sultan sarmamızı dilimledik. Tatlımızı buzdolabına kaldıralım. 2 saat soğuttuktan sonra sararak servis edeceğiz. Sultan sarmamızı dolapta soğuttuk. Şimdi şöyle bıçak yardımıyla sararak servis tabağımıza alacağız. Alttan alttan sarıyoruz. Sarmış olduğumuzu spatula yardımıyla alıp servis tabağımıza alıyoruz. Tekrar sarıyorum göstermek için. Bıçak yardımıyla alttan kaldırarak sultan sarmamızı sarıyoruz. Ve spatula yardımıyla alıp servis tabağımıza koyuyoruz. Bu şekilde tatlımızın hepsini saralım ve servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sultan sarmamı servis tabağına aldım. Servise hazır artık. Şöyle içini ve üzerini göstermek istiyorum. Antep fıstığıyla da süsledim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.